Teravih namazının farkı nedir? Evde kılınabilir mi? Teravih namazı Ramazan'a özgü bir ibadet. Düzenli yatsı namazı vaktinden sonra kılınıyor. Her 4 rekatta bir dinlenmesi var. İşte teravih kelimesi de bu dinlenme, rahatlama, dinlenme kavramından çıkan bir isim. Teravih namazını Hz. Peygamber Medine'de mescitte kılıyor. Her kıldığında cemaatin giderek arttığını, daha fazla insanın kendisiyle bu namazı kıldığını görüyor. Bunun üzerine teravih namazlarını evde kılmaya başlıyor. Yani teravihnin mutlaka cemaatle kılınan bir namaz gibi görülmesini istemediği için evde de kılıyor. Dolayısıyla teravih namazı cemaatle birlikte camide veya evde kılınabiliyor. Hazreti Peygamber'in sünnetinden hareketle. Ama Hazreti Peygamber Hakk'a yürüdükten sonra artık bu ibadetin farz olabileceği ihtimali ortadan kalktığı için özellikle Hazreti Ömer döneminden sonra teravih namazları düzenli olarak cemaatle camide kılınıyor. Tabi bu teravihnin Ramazan'da insanları bir araya getirmek, iftardan sonra birlikte vakit geçirmelerine vesile olmak gibi bir özelliği var. İftarla teravih arasındaki vaktin sohbetle geçirilebilmesi, arada sokaklarda mevsim eğer uygunsa birlikte zaman geçirebilmesi gibi çok hoş birlikteliklere vesile oluyor teravih namazı. Dolayısıyla çok seviliyor, çok benimseniyor. Hala bu gelenekte devam eder. Yani vakit namazı <laughs> kılmayan insanlar bile teravih namazı kılmaya gayret ederler Ramazan'da. Bu teravih namazlarındaki sosyalleşme konaklarda oluyor, Topkapı Sarayı'nda oluyor. Hatta Topkapı Sarayı'ndaki teravihde en güzel hafızlar, en kıymetli musiki şinaslar da bulunuyor. Çünkü teravih namazlarındaki aradaki bekleme sürelerinde salavat okunması, bunların makamla okunması gibi gelenekler var. Bunlar da ayrı bir lezzet katıyor bu ibadete. Bir sanatsal yanı da var işin. Aynı şekilde zengin insanların ekabir konaklarında da bir güzel sesli hafız davet edilmesi veya mahalle imamının katılmasıyla teravih namazları konaklarda, evlerde kılınabiliyor. Dolayısıyla geçtiğimiz yıl ve bu yıl teravih namazının evde kılınması aslında geleneğin çok dışında bir şey değil. Pekala bu ibadet evlerde sürdürülebiliyor.